Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kendi listemdeki takip ettiğim hisselere bakacağız. Şöyle Ereğli ile başlayalım. Ereğli bir iki ay yatırımcısını çok üzdü. Şuraya bakacak olursanız sürekli git gel git gel akümülasyon. Şuradan sonra iki Kasım'dan sonra bir yükselişe başlıyor. Şöyle şuradan alacak olursak yüzde yirmi yedi, buraya da yüzde kırklık bir yükseliş yapıyor. Yani Kasım ayı Ereğli için çok iyi oldu ki biliyorsunuz Ereğli daha önce de BIST yüzü, BIST'i kendi sırtlamış bir hisse senedi. Şöyle bakacak olursak buradan direkt bayrak, direkt buraya kadar yükseliş beklerim ki zaten burası da kanalın hedefi oluyor. Kanalın hedefi de şöyle. Şöyle bakacak olursak hedefler bizi buraya işaret ediyor. Yani kırk yedi elli arasına işaret ediyor. Bu kanalda da bakacak olursak önemli bir kanal. Çünkü burayı on dört Aralık'ta test ediyor. iki bin yirmi bir yirmi Aralık. Geliyor burada test ediyor dört Mart'ta. Sonra tekrar çıkmaya çalışıyor, tekrar aşağıdan destek buluyor yirmi altılardan yirmi beşlerden. Tekrar geliyor. Burada bir akümülasyon var. Sonra buradaki trend, düşen trendi kırıyor ve buradan yükseliş başlıyor zaten. Şurada da bir akümülasyon süreci var. Sonra yolun devam ediyor. Dediğim gibi hedefler kırk yedi kırk sekiz ama BIST, BIST'te takip etmek gerekiyor. Sahol'e geçelim. Sahol'de çok güzel. Ekim'den beri mükemmel kazandırıyor yatırımcısına. yüzde altmışlık bir yükseliş var. Şöyle bir trendimiz var. Bu trendi takip etmeliyiz. Trend kırılımına göre hareket etmeliyiz. Şu anlık bir kötü bir görüntü yok. Bu şekilde Pegasus'a geçelim. Pegasus da diğer havacılık sektörlerine göre biraz geride kalmıştı. T A V ve Türk Hava Yolları'na göre. Şimdi Pegasus bu üç dört günde bu geri kalmışlığını tamamladı. Aşağı yukarı yüzde on üçlük bir yükseliş sergiledi. Bu da Pegasus için iyi. Aslında kötü bir görünüm yok. İlk geri çekilmelerde destek olarak üç yüz otuz dörtler takip edilebilir. üç yüz otuz üçler. Onun haricinde pozitif. Destek kırılmadan dediğim gibi panik yapmaya, pozisyon bozmaya gerek yok. Bu şekilde hareket edebiliriz. Geçelim Edata'ya. Edata da aynı şekilde. Edata'da şöyle bir güzel görünüm var. Şuradaki önceki tepesini kırıyor. Ne zamanmış? yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki. Çok güzel bir yükseliş var. Ee, Eylül'den bu yana bakacak olursak. Aslında zaten borsamızın yüzde altmışı yüzde yetmişi çok güzel kazançlar sağladı. O yüzden BIST yüz düşüncelerimde söylediğim gibi. O yüzden bir geri çekilme bekliyorum. En azından ufak da olsa fazla da olsa, yani söylediğim gibi beş bin üç yüzlere belki gitme, sonra ufak bir geri çekilme veya daha büyük, işte onu günler gösterecek bize nereye gideceğini.
Çok güzel kazanç, yüzde seksen dokuz. Biliyorsunuz bu ara fazla volatilite var. Çok fazla oynak piyasa. Gün içinde yüzde beş aşağı iniyor, tekrar çıkıyor, iğne şeklinde kalıyor. O şekilde dikkatli olması gerekiyor Tüpraş. Tüpraş'ta şurada bir, bir haftalık düzeltme yapıyor. Çünkü çok iyi yükselmişti. Şuradan bakacak olursak kısa bir sürede yüzde yirmi beşlik yükseliş veriyor. Düzeltmesini yaptı, tekrar yoluna devam ediyor. Tüpraş'ta benim beklentilerim zaten beş yüz doksan dört civarına. altı yüzler diyelim. altı yüzlere beklentim var. Yani Tüpraş'ın ucuz kaldığını düşünüyorum. Şuradan da baz alacak olursak dört yüz yetmiş üçten şöyle altı yüzlere yüzde yirmi beşlik bir yükseliş yapıyor. Şuralar destek olarak baz alınabilir. dört yüz elli dokuz, dört yüz kırk iki, dört yüz yirmi kademeli olarak aşağı doğru böyle gidiyor. Bu şekilde Sasa'ya geçelim. Sasa ve Hektaş çok yükselen ve bir anda aşağı gelen ama şu şekilde bakacak olursak Sasa yatırımcısına çok güzel kazandırdı. Eylül'den bakacak olursak yüzde iki yüz altmış dokuzluk bir yükseliş var. Buralar aslında fiyatın kendine gelebilmesi için normal seviyeler. Şöyle bakacak olursak şuralar destek olarak karşımıza çıkıyor. yüz yirmi üçler, yüz yirmi, yüz yirmi üç aralığı. yüz yirmi üçün altında, yüz yirmi yüzde yirmi üçün altında bir sıkıntı, yani zayıflama görürüz. Ama yüzde otuz beşin yüz kırkın üstüne attığı zaman oradaki hareketlerine bakmak gerekiyor. Şu an benim için alım da değil, satım da değil, zaten çok bakmıyorum. Bakmıyorum derken şu an düşerken çok bir şey yapmak mantıklı değil. Çünkü bir fiyat hareketlerini görmemiz gerekiyor. Akümülasyon sürecine bakmamız gerekiyor. O yüzden Sasa'da söyleyeceklerim bu kadar. Hektaş'a geçelim. Hektaş'ta da aynı bir durum var aslında. Ya alınması gereken nokta aslında şuralar. Bakın. Aynı gösterdiğim şekilde burada da var. Şöyle bakacak olursak şöyle bir yükseliş var ve bayrağı yapıyor, yoluna devam ediyor. İşte buradaki kırılımdan sonra alınabilir. Şu an burada alım için doğru yer değil. Çünkü Sasa'da olduğu gibi akümülasyon sürecini beklemek gerekiyor. Fiyat hareketlerini üç gün, beş gün, bir hafta. Şu an yeni bir düşüşün içinde en sonunda yüzde sekiz civarı bir düşüş yaşamış. Tepeden baktığımız zaman da şöyle yüzde otuzluk bir düşüş var. Bu, bu düşüşler normal mi? Bence çok anormal de diyemiyorum ama fazla düşmüş tabii ki. yüzde seksen dört yükseldikten sonra bu şekilde Sasa ve Hektaş tarafında yani biraz daha temkinli olunması gerekiyor. Çünkü sadece bu iki üç hafta veya bir ay içinde de yıl başından beri bir yükseliş içindeler. O yüzden Sasa ve Hektaş biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde şimdi bir de banka hisselerine bakalım. Banka hisseleri de aslında benim takibimde olan üç dört tane banka hissesi var. Akbank, İş Bankası, Garanti ve X Banka genel bankaların endeksine bakıyorum. Akbank'a baktığımız zaman şöyle bir trend çizgisi var. İlk desteğimiz şurası da çok güzel destek. Hem trend hem de Şura, şuradaki temaslardan dolayı güzel bir destek. on altı seviyesi. Geri çekilmelerde burası takip edilebilir. Eğer orada kırılacak olursa daha aşağılarda şöyle on dört seksenler var. Onun altında tekrar bir analiz yaparız. BIST yüze göre Akbank'ın da hareket edeceğini düşünüyorum. İş Bankası genelinde, bankaların geneli zaten birbiriyle aynı hareket ettiği için aynı grafiği görebiliyoruz. Bunda da aynı şekilde İş Bankası'nın desteği dokuz yüz yetmişlerde. Ondan sonraki eğer buradaki dokuz yüz yetmiş desteğinin kırılımından sonra gelecek geri çekilmede sekiz nokta altmışlar izlenebilir. sekiz altmışlara bakılabilir. Bu şekilde. Garantide de aynı durum var. Şöyle yirmi beş elliler destek. Onun dışında pozitifiz. Tabii iki gündür bir geri çekilme var. Bunu şuradaki destek kırıldığı an ben negatif düşünmeye başlarım. Ondan sonraki desteklerimiz de yirmi iki ellide bulunuyor. Yani oraya kadar bir geri çekilme gelebilir. Tabii pazartesi günü buradan dönüp tekrar yukarıya gitme ihtimali de var. Ama destek noktaları buralardır. X-Bank'a bakalım. X-Bank'ta da aynı bir görüntü var. Buradaki destek trend çizgisini izlerim. Ona göre geri çekilmede buraları takip ederim. Sonra burası. Mesela Akbank'ta hedef söylemiyorum. Hedefimiz yirmi, hedefimiz elli gibi hedefler vermiyorum. Sadece trend kırılmadığı sürece, aşağı bir dönüş olmadığı sürece yön zaten yukarıdır. Çünkü şuradan bakacak olursak zaten düşüşün şurasından yükselişteyiz. yüzde altmış altılık, yüzde altmış yedilik bir yükseliş var. Destek kırılmadan korkulacak bir şey yoktur. O şekilde zaten BIST yüz analizimi de yaptım. Bankalar analizim de bu şekilde. Endeks takip edilmeli. Ona göre bankalarda da pozisyon alınmalıdır. Bak Ambalaj Sanayi'de iki, üç, dört, beş, altı, yedi gündür güzel bir yükseliş var. Sonra iki, üç, dört, beş gündür bir geri çekilme var. Geri çekilmeden sonra o düşen trendi kırıyor ve dört beş gündür de yukarı eğilimli devam ediyor. yirmi dört Kasım günü de yüzde on yapıyor. Buradan hedefi yüzde yirmi daha yukarı. Herhangi bir sorun olmazsa hedef şöyle şu şekilde yüzde yirmi yetmiş üç civarını gösteriyor. Tabii endekste takip edilmeli. Herhangi bir geri çekilmede kırk dokuz elliler bizim için destektir. Bu şekilde Turex'e geçelim. Turex'te de aynı şekilde çok güzel bir yükseliş var. Sonra geri çekilme. Düşen trendi kırıyor. Yön yukarı. Bu formasyon hedefi de yüzde yirmi iki ile yirmi beşler. Turex'te bir de şöyle bir durum var. Test ettiği düşen trendi üçüncü seferde kırıyor ve arkasına bakmadan yükseliyor. Bu şekilde Turex de benim gözümde iyi gözüküyor ve hedefi yirmi beş civarında. Ateks var, Akın Tekstil. Aynı şekilde çok güzel yükseliş var Ekim'den bu yana. Şöyle bakacak olursak yüzde yetmiş sekizlik bir yükseliş var. Sonra geri çekilme yaşanıyor. Düşen trendi kırıyor ve yönümüz yukarı. Bunda şöyle hedefi de çizecek olursak şöyle şuradan bakalım.
Kırılım burada geliyor. Hedef doksan yedi. Ne kadar yapıyor şu anki fiyatından? yüzde otuzluk bir hedefi var. Tabi geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Ama bekleyeceğim fiyat burasıdır. Mesela böyle bir geri çekilme tekrar yukarı da olabilir. Bir alım fırsatı daha verebilir. Ama hedefim buralardır. Petkim var. Petkim'de de bir kırılım söz konusu. Hedefim yirmi üçler. Şurada çok güzel bir kırılım var. Hacimli geliyor. Bu şekilde Petkim'de de bir, iki, üçüncü temasında kırıyor ve geçiyor. Tekrar böyle bir retest hareketi olup tekrar yukarı çıkma da olabilir. Haftaya incelenebilir güzel hisselerden. Jantsa var. Jantsa da yatırımcısına çok iyi kazandırdı. üç Ekim'den bu yana güzel bir yükseliş sergiledi. Sonra bir geri çekilme var. yüzde on altılık, yüzde on yedilik. Bundan sonra kırılım geliyor. Hedefler buralar. iki yüz yirmiler iyi hedefler. Şöyle yaparsak daha kısa ve orta bir hedef çıkar karşımıza. Bunu onun için koymuşum zaten. yüzde otuzluk bir yükseliş var. Yükseliş beklentim var. Bu şekilde. Tuğçelik var. Tuğçelik de aynı şekilde ilerliyor. Ama burada bir zayıflama var. O yüzden sadece inceleyeceğim bu hafta nasıl gideceğini. Ama şöyle iğneleri baz alırsak buralar destek oluyor. Şuraların kırılmaması gerekiyor. Eğer kırılırsa şuralara bakarım otuz altı seviyesine. Eğer oralarda kırılıyorsa yirmi sekizlere otuzlara geri çekilme beklerim. Soren'i incelemiştik zaten. Şöyle Yunsa var. Yunsa'ya bakalım. Yunsa'da da güzel bir formasyon var. Burada güzel bir ivme yakalıyor Yunsa. Sonra geri çekilme, uzun bir süre aşağıya bir eğilim var. iki haftaya yakın. Hatta şöyle bakacak olursak daha fazla. üç hafta dört hafta düşüşünü devam ettirmiş. Sonra tekrar yukarı yöneliyor ve düşen trendini kırıyor. Hedefim yüz on iki. O da aşağı yukarı yüzde otuz altı civarı yapıyor. Yunsa için söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.